Evet arkadaşlar, şimdi e, Washington D C'deki evimize geldik. Şöyle gördüğünüz gibi ev bu. Tam böyle köşede burada bir sokak var. Ee, bir de şöyle cadde var. Böyle bir cadde var. Bu iki caddeyle sokağın kesişme noktasında. Ee, şimdi şu e, öyle gidelim. Bakın şu merdiven. Bu merdivenin girişindeki merdivenin girişindeki şu gördüğünüz birinci cam, soldaki birinci cam açık olan kısım, bakın usta da çalışıyor içeride. O benim daire, odur. Böyle bayağı büyük, güzel bir yer yani. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi de e, dairemizin girişindeyiz. E, son rötuşlar yapılıyor. Gördüğünüz gibi e, şuraya bir buzdolabı gelecek. Bu mikrodalga fırını, buraya fırın gelecek. Lavabo, böyle küçük bir e, şöyle dışarısı böyle e, küçük bir oda bu. Şimdi şurada burası, burası yatak odası. Şöyle yatak odası oluyor. İşte şuralara da telefon, tes, internet tesisatı geliyor. Ee, burası da bir e, elbise dolabı gibi, şöyle ufak bir elbise dolabı gibi bir kısım var. Ee, şimdi bir de banyoya bakalım. Burası da şöyle banyomuz. Şöyle. Şöyle, e, şu da tavanda bu klima sistemi, merkezi sistem var. Sonra buradan ayarlama şeyleri yapıyorlarmış. Şöyle. E, burada çok sıkı kontrol var. Onun için e, bitiremiyorlar. Kontrol gelip onaylıyor her şeyi. Onun için diyor bekliyoruz diyor. E, bu şekilde işte böyle küçük minik bir e, daire.